Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç kazların videosunu çekiyorum. Sürü halindeler bugün Hamburg Bilye Nehri'nin yanında. Şimdi bakayım yem atacağım, yiyecekler mi? Dün yanıma gelmişlerdi. Evet, geldiler. <laughs> Oo, kovdu arkadaşlarını. Heh, attım bak. Sana da attım. <laughs> Ha, şurada da civcivler var. Civcivleri de yanım. Anam, şu tıslaya tıslaya benden yemek istiyor. Gel. Heh, geldi. Oh, <laughs> şuna bak. Ama o olay var. <laughs> Keşke daha getirseydi. Ay! Aa! Sen bana niye <laughs> ayağıma geldiler. Ha, yemek getirdim size. <laughs> Birbirlerini dövüyorlar yemek için. <laughs> Ya. Kızmış biri. Aa, burası. Dur. Gel bakalım. <laughs> Sürüyü besliyorum bugün. <laughs>